Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün IQ testi çözeceğiz. Bakalım neymiş bu IQ testi. Şöyle şuradan neydi? Mensa Denmark'tı. Şöyle girelim bakalım. Şimdi başladık. Başladık bakalım. Hadi bakalım. Hop bir de hop hop. Hmm. Şimdi B de olabilir, C de olabilir, D de olabilir. Şimdi bilemedim. Ama sanki B gibi ya. Evet evet. Top top. Kırmızı kırmızı. Yeşil. Bakayım çok yakınlaşıyorum ekrana. Evet, ekranda yeşil, yeşil, sarı, kırmızı pikseller verilmeye başladı. Evet arkadaşlar. Şöyle bu olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 16, 28, 92, 65, 68, 96, 25. Evet arkadaşlar, yaptık bunu da. Hop bir de hop hop. Şöyle şuradan hop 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 hip hip bak hip hop hop hip hip. Yok olmadı. Şimdi arkadaşlar G böyle galiba. Evet arkadaşlar, şöyle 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 yapalım. 1 1 1 1 20 20 20 20. Bu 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 bu. Evet. Bu. Evet arkadaşlar, şöyle bu iç içe geçmiş. Arkadaşlar İsrail destekçileri videomdan uzaklaşsın. Ben bu siteyi bir daha kullanmayı düşünmüyorum. Bunu yaptıktan sonra bay bay diyeceğim. İsrail destekçisi çünkü. Evet arkadaşlar. Biz Filistin'i destekliyoruz. Şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi hmm, nasıl olabilir? Şöyle böyle böyle. Hop bile hop hop. Şimdi şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar. Süremizi çok iyi kullanıyoruz gördüğünüz üzere. Hani speedrun yapsam dünya rekoru kırardım açıkçası. Ama ben speedrun yapmıyorum. Yapmamayı tercih ediyorum. <clears throat> Absolut diyor burada. Bu Çince galiba. Evet, sonra bakarız çeviriden ne olduğuna. DK. Evet arkadaşlar, Çince biliyorsunuz zor bir dildir. Çin Chang Chong Chang Chong Chang <laughs> Chang Chang. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle mikrofonumu temizleyeyim. G H U H I. Evet. Hop bir de hop hop. Arkadaşlar bunu yapmamış mıyız? Nasıl yapmamışız ya? Arkadaşlar yapıyoruz. Yapıyoruz ve yapıyoruz yani. Bu kadar basit olmak olmak olmak. Çiğ köfte. Evet. Devam ediyoruz. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, biraz zor devam ediyor. Şimdi orada zorlanıyorum bayağı bir. Ben birinci sorudan da emin değilim. Hani B de olabilir, C de olabilir. Hadi değiştirelim. Biz B yapmıştık değil mi? O zaman B ile C'nin arasında ne var? F var. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bu ne olabilir? Bu ne olabilir? Bakıyoruz. Oho, gözlere benziyor böyle. Sağa sola dönmüş göz, hangisi daha komik duruyor? Evet. Bir insan böyle bu şekilde baksa hani iki tane göz olarak bence komik olurdu. Çok fazla F yaptık. F çünkü en iyi not. Hani Fabulous'ın F'sinden geliyor zaten. O yüzden insanlar F alınca o kadar deliriyor. Evet arkadaşlar, neyse devam ediyoruz. Bayağı komik duruyor. Evet. <laughs> Güzel. B B B B B B B. G G G G. Okey tamam. Ninja yıldızı. Hangi ninja yıldızı daha havalı duruyor? Açıkçası bence bu. Ama bu da başkası da olabilir. Emin olamadım şimdi. Ama komik bir ninja yıldızıymış. Beğendim. Hoşuma gitti. E, E, E. Hop, bir soruyu atladık. Tabii fazla tıklamaktan böyle oluyor. Birazcık jitter click'i azaltmam lazım. D diyelim. D, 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 D. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu maskeye benziyor. Bence maskedir. Tamamdır arkadaşlar. Bu ne böyle arkadaşlar? Hiç beğenmedim ben bu. Aha, göz göz. Ama komik bu hocam, nasıl olmuş bu ya? Göz bebeği gözün dışında olabilir mi Allah aşkına? Hata var bu soruda. Ben yok, bu soruyu atlıyorum. Bu soru hatalı. Ama iki tane daha soru atlamışız. E ben bunu yapmıştım. Zorlanmıştım hatta bunda. Allah Allah. Allah Allah. Çinlilerin sitesi de bozuk oluyor. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu bozuktu zaten. Bu soru hatalı. Bu soru da hatalı gibi sanki. Hmm. Hatalı hatalı. Evet evet, hatalı hatalı. Ha, yanlış soru. Evet arkadaşlar, güzel. Devam ediyoruz. Hop bir hop hop bora hop hop. Şöyle hop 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 hop. Hop bir hop hop bara bap ba bara bara ba bom bom. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle tuvalet tuvalet tuvalet. Klozet bombalık bomba bomba bomba. Tamam arkadaşlar. B deyip Absolut bana küfür ediyor galiba Çince'de. Allah belanızı versin Çinliler. Wichtig informinden Çin Çen Çon Çan Çon. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Gözümü kısıyorum okumak için. Belki onlara <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper arkadaşlar. Zaten 100 üzerinden yani takdiri takdir alıyoruz. Teşekkürü zaten alıyoruz. Hani 85 üstü takdir 100 üzerinden değerlendiriliyor. Bu bakalım bakalım bakalım, evet. Evet arkadaşlar. Güzel. Yine zekamızı kanıtladık. 100 üzerinden 92. Yani benim <laughs> benim <laughs> teknoloji tasarım notumdan iyi arkadaşlar. Hani tabii zekayı yansıtmıyor olabilir ama hani 92 100 üzerinden. Yani takdir hak ettim. Şimdi burada ne demiş bana? Liger in Chin Chen Chon. Şöyle bakalım. Burada önemli bir şey diyor gibi. Şöyle Çince çeviri.
Evet arkadaşlar, şöyle. Arkadaşlar, niye olmadı bu? Allah Allah arkadaşlar. Neyse, anlamadım ben bu işi. Neyse arkadaşlar. İşte dediğimiz gibi zeki çıktık. 92 yüzlerinden. Kesin yüzde ilk böyle %99'a girmişizdir. Evet arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.